Sivas'ta erken doğum sırasında annesinin kanını yutması sonucu solunum sıkıntısı çeken yirmi sekiz günlük bebek hava ambulansıyla Elazığ'a getirilerek tedavi altına alındı. Olay Sivas'ta meydana geldi. Edinilen bilgilere göre henüz adı konulmayan Karahan soyadlı bebek erken doğum sırasında annesinin kanını yutarak solunum yetmezliği yaşadı. Tespit edilen solunum yetmezliğinin ardından yirmi sekiz günlük bebek yapılan ilk müdahalelerin ardından hava ambulansı ile Elazığ'da bulunan Fırat Üniversitesi Hastanesi'ne nakil edildi. Tedavi altına alınan bebeğin bir süre daha Elazığ'da gözlem altında kalacağı öğrenildi.
Doğru. Doğru. Doğru abi, doğru. Yoksa abi. Doğru. Evet.
sıfır nokta beşte diğer kaçtı?
Tamam.